Arkadaşlar şimdi şöyle biraz iri doğradım soğanlarımı da. Burada gördüğünüz daha önceden böyle ebegümeci dolaba buzluğa koymuştum. Derin dondurucuya. Şimdi onu kavuracağım yoğurtlu sarımsaklı şekilde. Ben çok seviyorum. Biraz iri doğradım soğanları. Bunu güzelce kavuracağım böyle baharatlı, hafif salçalı. Ondan sonra yoğurtlu sarımsak yapacağım. Afiyetle yiyeceğiz. Biz bu yoğurtlu sarımsaklı şeyleri ne kadar çok <laughs> seviyoruz. Yoğurtlu sarımsaklı sebze olsun, işte mantı olsun, ne bileyim, çok seviyoruz.